Ve tek son lira göndermiş. Benim aklıma takıldı. Kaç gündür ilk yayını açtığın anda ne yaptın? Direkt oyun oynamaya mı başladın? Kendi kendine boşluğa mı konuştun? O ilk birkaç günü anlatır mısın biraz mı? Tabii ki de anlatırım. İlk yayın açtığım gün kimse yoktu zaten. Benim ilk yayın ortalamam yalan olmasın. 1,5. 1,5 muydu? 0.5. Aynen 0.5 benim ilk yayın ortalamam. Yani Twitch'te herhalde yüksek ihtimalle zaten öyle bir ortalama yoktur. Ben ilk yayın açtığım günden şu ana kadar kendi kendime konuşuyorum. Gerçekten öyle. O zamanlar chatte kimse yoktu. Çünkü işte ne bileyim Bilal, Sertaç, Batu falan benimle birlikte zaten oyun oynuyorlardı. Chatte kimse yoktu, ben konuşuyordum. Gerçekten kimse yoktu böyle. Kimse izlemiyordu ama ben gene de konuşmaya devam ediyordum. Gelen insanlarla konuşuyordum arada sırada. Bayağı öyle gitti ya tabii. Çünkü zaten ilk nasıl söyleyeyim, ilk böyle bir ay falan hiç izleyicin olmuyor yani, anladın mı? Bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi. Ama yani yalan olmasın, o iki kişi, üç kişiyle de çok güzel muhabbet ediyorduk. Mesela Tunç vardı, Ayka vardı, Taner vardı o zamanlar, High Suspect vardı. Tabii sonra daha sonrasında Hayat. Tunç burada kaldı. Onların iş durumları oldu, oldu bu oldu. Şu an gelemez oldular da. Şizofrenlikten de değil ya. Ben kimseyle konuşamadığım için zaten açtığımdan dolayı yayınları. Şimdi şöyle düşün. Eş, dost, arkadaş yok. Pardon, eş yok, dost yok, arkadaş yok. Kimse yok. Konuşamıyorsun, edemiyorsun. O zamanlar Batuhan'ın falan okulu devam ediyor. Batuhan ders çalışıyor diyor. Batu ders çalışmıyordu gerçi. O zamanlar Batuhan'ın bu e-spor takımdan teklif aldığı dönemlerde yarı profesyonel. Batu sürekli olarak Counter oynuyor ediyor. Ben zaten konuşmak için açmıştım yayınları. O yüzden sürekli oturup boş bile olsa chat muhabbet ediyordum. Allah var ama 5. gününe, 5. 6. gününe ortalamayı 3'e çıkarttığımı hatırlıyorum. Bakın bu büyük bir orandır. Benim hiç tanıdığım yoktu. Benim hiç ne Twitch'te tanıdığım vardı, ne YouTube'da tanıdığım vardı, ne Instagram'ır. Benim hiç kimsem yoktu. Hiç kimseyi tanımıyordum, etmiyordum. Hiç kimseyi. Evet kimseyi ya. Ciddi söylüyorum. Kimseyi. Ne daha önce birisinin Discord'undaydım, ne Steam grubundaydım. Ben sadece şeyi biliyordum. Panda'nın videolarının açıklama kısmında Panda'nın Twitch linki duruyordu. Sadece oradan Twitch'e gitmeyi biliyordum. Onda da zaten sadece Panda'ya gidiyordum. Yok Director All mu varmış? Oradan birilerini mi görüyorsun? Ediyorsun? Abonelik bile bilmiyordum ben. Ya hatta şey diye soruyorsunuz ya hani bazılarınız işte abonelik ne? İşte nereden abone olunuyor? Ben takip ettim ama abone olmuş olmadım falan diyorsunuz. Ben tam öyleydim. Tabii 20 izleniyorduk. Bak 20 izleniyorduk diyorduk ki Allah Allah ne yaptık acaba? Çok iyi bir şey yaptık herhalde, 20 oldu diyorduk.
<laughs> Gerçekten. O hissiyat ama bir şey söyleyeyim mi? En güzel büyüme de öyle yani, ciddi söylüyorum. Ya çünkü şey kötü. Bir anda çok büyük sayıları gördüğünüz zaman insan egosu zaten çok tehlikeli bir şey ya. Bir anda böyle çok hızlı bir şekilde büyük sayıları gördüğünüzde daha sonrasında haliyle bunun düşmeleri oluyor, düşüşleri oluyor. O düşüşleri kaldıramıyorsunuz. Ben de öyle bir şey olmadığı için ben böyle bidi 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 <laughs> gittiğim için böyle. Yani benim grafik şöyle şöyle gittiği için <laughs> yıllarca. Kaslı birey, evet. <laughs> Öyle oldu mu daha tatlı oluyor yani gerçekten. Mesela şeyi çok sık soruyorlar bana. İşte hani bir gün hani izleyici sayım düşse, şöyle olsa böyle olsa. Tabii ki de üzülürüm. Tabii ki de içten içe üzülürüm ama benim hiç izlenmediğim sayılar değil ki onlar. Yani düştüğüm sayı, hadi diyelim ki 100'e düştük, 200'e düştük. Belki korkunç şeyler oldu. 50'ye düştük yani, anladın mı? Diyelim ki. Diyelim ki hepiniz bir anda unuttunuz ettiniz yani. Olabilir. Olabilir. Ne yaparım? Gene otururum yayınıma devam ederim. Ne yapayım yani? Yok 50'de de etmem herhalde. 50'de etmem. Yok, dürüst olalım. 50'de etmem. Heh, 50'de kapar giderim. <laughs> 50'de giderim. Ben dürüst konuşuyorum. Yok 50'de giderim. 200'de kalırız. 200 son. 200 son haberiniz olsun. 200'de kalırım. Ama 50'de giderim. 50'de kapıyı kilitler giderim. <laughs> Haberiniz olsun. <laughs> Koşarak gidiyor değil mi? <laughs> Öyle yani. Gene kendi kendime konuşuyordum. Şu anda doldu. Şu anda öyle değil. Şükürler olsun ki. Efendim bu arada Hellion TV bizi hostlamış. Hellion'dan gelenler hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. O yüzden şimdi böyle şey diyorsunuz ya mesela işte chatte şunu yazıyoruz okumuyorsunuz. Ben tam tersi, ben chat'i çok iyi okuyorum. Şu hızlı akarken de okuyabiliyorum. Aynı şekilde chat'i. Çünkü ben zaten vakti zamanda chat okumaktan bir ara yayın yapamıyordum. Çok fazla chat okuyordum hatta. Mesela kiminle konuşsak herkes diyordu ki chat'i çok okuyorsun. Chat'i çok okuyorsun. İşte oyuna bakmıyorsun, chat'e bakıyorsun. Benim zaten asıl sevdiğim şey sohbet etmek ama yani sizlerle. Bir Veral hoş geldin. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler sana da. Bunu oku o zaman. <laughs> Hemen de buna dönüyor değil mi muhabbet? Beni oku. Adımı oku. Adımı oku. Ha. Adımı oku. Adımı oku. Ben de adımı oku diye coşuyor <laughs> herkes. Teşekkürler Helin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Helin'den gelenler sizler de bir kez daha hoş geldiniz efendim bu arada. İlk abonen kimdi? High Suspect. Taner. Taner şimdi çalışıyor efendim. Taner şimdi çalıştığı ettiği için gelemiyor ama çok da sevdiğim bir insandır kendisi. Gerçekten çok da düzgün. İlk modum da o. İlk modum da oydu. Hatta benim Discord'umun bütün ayarlarını, bütün odalarını. Bak depresyona girdiniz, gördünüz mü işte? Aldılar ifade moduna beni oku beni oku yazınca. Sub moda da aldılar.
Ne yapacağız şimdi? Ne güzel konuşuyorduk şurada tatlı tatlı. Senin yüzünden mi? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Allah aşkına biri söyle, ben ne yaptım? Benim ne yaptığımı söyler misin Mehmet Efendi? Söylesin. <laughs> Sen söyleyecek ne yaptım? Ne yaptım? Konuş. Konuşmuyor da bak. Bak konuşmuyor da, görüyor musun? Yaptın yaptın. <laughs> Hiç de bir şey yapmadım. Tatlı tatlı konuşuyorduk. Tatlı tatlı konuşuyorduk. Hiçbir şey yapmadım ya.